Okay.
Oyun dosyasından herkese merhaba arkadaşlar, ben Rafa Emre. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'de silah çekiliş kutusu açıyoruz. 1+42'den silah çekiliş kutusu aldım. Hemen açmaya başlayalım şöyle. Ne zamandır video gelmiyor. Evet, bu arada multicam çıktı elverici. Zaten var bende. Hemen açalım şöyle. M32 MC 7 günlük. Evet, HKAT M bilmem ne bilmem ne pompalı. AUZ A3 SL CSL C95 PX 7 günlük. Envanterimi de tanıtabilirim arkadaşlar. HKGL, evet güzel geldi, 30 günlük. Başka elverici multicam geldi yine 2 günlük. SZB 550 GL. Evet, devam ediyoruz. ETSR PX geldi. Bir de onun hediyesi olarak HKMP 7A1 AT geldi 15 günlük. 33 tane şeyimiz kaldı. Silah çekiliş kutumuz. Yine multicam çıktı. Evet, devam ediyoruz. Multicam, multicam. Yetti multicam. Bu Tommy 45 bilmem ne bilmem ne. 30 günlük. Onlardan artık bıktım. Elverici FE geldi. Bundan zaten vardı. M200 AT geldi. Çoğu silahtan normalde var bende. Elverici AT. Arkadaşlar tam 1+25'te alıyordum. Hata verdi. İlk hata verdi. Sonra tam aldığımda 1+42 geldi. Çok şanslıyım. Belki ardından bir şans kutusu videosu olabilir. Hemen ardından, ama belki olmayabilir. Spas 15 Flame geldi. Evet. Elverici Multicam 30 günlük çıktı. Ardından M1000 14 10 MC 15 günlük çıktı. Güzel. Evet. Başka AK 47 PT. Bakıyoruz, hemen devam ediyoruz. Bundan zaten çıktı. I15 AT. Her neyse işte bu. KB2 falan filan pişman. Silah çekil. 19 tane kaldı bu arada. Flame geldi. ETSR, MSD yani. Hemen bir tane daha. Elverici M6A PX geldi. 2 günlük. Güzel. Elverici Multicam. Multicam'dan bayağı var. MSD 90 PX 2 günlük.
M32 MC geldi. 2 günlük yine. Evet, şimdi AA12 MC geldi. Evet, süper. AA12 MC 15 günlük. Güzel. Evrici Multicam çıktı. Yine 2 günlük. Multicam, artık Multicam da oldu. Hepsini kullanırım onların. Fanas MC 10 tane kutumuz kaldı. SZ550 MC 2 günlük. Animasyon kullanmıyorum bu arada. Animasyon kullanmayı hiç sevmiyorum. Hemen şuradan HK AT 10 günlük. HK'm bayağı var. Evet. Hemen. Bu ne? Bu çok saçma silahlar koyuyorlar. Bir tane şey koysalar müthiş olur. Ultimate. Multicam yine. En azından bir günlük olsa bile yeter. Ultimate yani. Evet, HKMC geldi. Bende olan zaten bir silah. En sevdiğim silah yani. Son iki tane. SZ550 MC. Bir de evet. XMB8 VT Flame 7 günlük çıktı. Evet, bütün kutularımız bitti arkadaşlar. Bakalım şöyle çıkan silahlara. 43 sayfa hediyem var bu arada. Şöyle. Evet, diğer hediyeleri de göstereceğim. Bir sürü kutu açtım. Bunların videolarını getiremedim. Angela Mao özel versiyon. Bunlar özel versiyonlar. Reinhardt özel versiyon. Şöyle. Burada bayağı Tomita Yosuke 30 günlük falan çıkmıştı. Şu Tomita. Evet. Sonra burada Adriana Tenoria var. Christopher Smith özel versiyon. Angela Mao özel versiyon. Burada bir sürü şey yapmıştım. EDS deniliyor. Bir sürü bombam var o yüzden. <clears throat> Bakıyoruz. Angela Birge ejderim var. Pedro Birge ejderim var. Bu konudan çok şanslıyım. 100 bilmem kaç günlük Pedro ejderim var böyle. Daha hediyelerim bitmedi yani. Şurada daha karakterlerim çok. Bayağı karakterim. Hamada, Kate Bloom, Kate Kurt Görünüşü falan. Evet, şöyle. Zaten bunlar da şeyin yolladığı. Evet, ekipman diyelim. Ekipman şeyin yolladıkları var sadece. Karakterde ben genelde Sarah Linda ve Link Meining'i kullanıyorum. Bunların zaten süresi bitiyor. Rashid'i kullanmıyorum. Güçte ise gördüğünüz gibi Link Mei Link. Mavide ise gördüğünüz gibi Sarah Linda özel versiyon. Güçte ise bunlar sersemletme, unicorn set ve bir de klasik çantam var. Sonra işte 226 tane şey var. İlk yardım seti. Evet, silaha geldiğimizde ne mutlu Türk'üm diye ne yazıyor? Bunu bir yerden görmüştüm, o yüzden yaptım. İlk önce birinci silahlardan bu vazgeçilmez sürekli kullanımlar. FE var bir günlük elverici. VX1 var, herkeste var. MSD 90 GL var. HKMC var. Elverici multicam var. Zaitsev Animal var. Bu silah en sevdiğim silah. Sniper'da. Yani bayağı kafaya normal tek atıyor.
Evet. i115G Gold var. Bu da iyi bir silah. MSD Flame gördüğünüz gibi. Genelde klan savaşlarında kullanıyorum. Bunu bilmiyorum. Bu bir yerden gelmiş. AK-47'm var. Gold. Bir de AK-47 Gold 2 var. M40T'm var. Bir tane daha M40T var. İkinci de M93R var. Tarayan tak tak. Müthiş bir şey. Ondan başka bir şey kullanmıyorum zaten. Bıçakta da K3TK var. Bombalarda M6G var. Bu bayağı iyi. At 3G var. Şeyden çıktı bu. Neydi onun adı? EDS'den çıktı. Hologram bombası var. Sürekli kullanan bombamız var. Evet, envanterim böyle. İlk başta bu multikan kullanıyorum. İkincide bir tane save slotum var. HKMC ve AK-47 Gold taktım. Diğerinde sadece VX1'im var. Diğerinde de Zaitsev Animal ve i115 Gold'um var. Evet. Şunları göstermeyi unuttum. Kurt akını sandığı 4 tane en hızlı GP altın güçlü kullanıcım var. Hızlı GP var. Hızlı altının bayağı var. Yeniden doğuş sıfırlama, sıfır ceza etkisi, ana silahlar, arttırıcı slot arttırma. Yeniden doğuş süresi azaltma, 100 KP kuponu bayağı bir var. İntihar engelleyici, ek dokunulmazlık süresi ve hızlı GP altın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle de şey benim rütbem, KDM işte şeylerim gördüğünüz gibi taçlarım falan. İşte böyle rütbe atlamama çok az kaldı gördüğünüz gibi. Klanımızda göstereyim hemen. Şöyle Bilecik'le 11'de gelmek isteyenler gelebilir. Sürekli seri şekilde klan savaşı yapıyoruz. En son bu odada kalmıştık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.